Evet, merhabalar. 15.000 TL'den başlayarak 100 günde portföy büyüklüğünü 1 milyon TL üzerine çıkarmak. Bu amaçla yola çıktık. 100 gün geçti. Hedefe ulaşamadık. Hedefe ulaşana kadar videolarımıza devam ediyoruz. Borsa İstanbul'a baktığımız vakit özellikle bankacılık endeksindeki sert yükselişi görmekteyiz. %4.60 yabancı kurumsalın bugün bankacılık hisse senetleriyle ilgili yatırım yapması hem bankacılık endeksinin yukarıya doğru hareket etmesini hem de Borsa İstanbul 100 endeksinin yukarıya doğru hareket etmesini sağladığı 8000 seviyelerinin üzerinde günü noktaladık. Tabii ki yarın Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararı bekleniyor. Daha evvel %42.5'ti. Esasen benim beklentim artık yavaş yavaş da bu seviyelerin yukarılarına çıkmaması gerektiği yönünde, hatta ve hatta %40 seviyesine düşürülmesi yönünde. Anketlere bakıldığında %45 seviyeleri beklenen seviyeler ama burada artık faiz arttırılarak belli bir seviyeden sonra herhangi bir çözüme ulaşılmayacağını Merkez Bankası'nın da görmesi gerekiyor. Evet, şöyle bir hisse senetlerine baktığımız vakit Sönmez grubun iştiraklerinden Sönmez Filament'in 65 TL ile 67 TL arasında gün içerisinde genellikle hareket ettiğini görsek de hızlıca kısa bir süre 70 TL'ye kadar çıktı. Sonrasında tekrardan aşağıya doğru hareket etti. Şöyle bir 70 TL yokladığını hisse senedinin gözlemledik. Baydöner ikinci tavanını yaptı. Bugün itibariyle hisse senedi güne de yukarıya doğru hareket ederek başladı ve sonrasında tavana oturduğu tavandan taviz vermedi. Önümüzdeki günlerde de Baydöner hisse senedinin tavan yapma ihtimalinin kuvvetli olduğunu gözlemleyebiliriz. Plastik kart hisse senedi 49.72 TL'den bu hisse senedi gün başında hızlıca yukarıya doğru hareket ettikten sonra tavana oturdu ve uzunca müddet tavandan taviz vermedi. Ve Despek bilgisayar ile Datagate bilgisayar borsada özellikle bilişim alanında faaliyet gösteren hisse senetlerinin hızlıca yukarıya doğru hareket ettiğini şu sıralar gözlemliyoruz. Burada geri planda kalan hisse senetlerinden Despek bilgisayar ve Datagate bilgisayar da yukarıya doğru hareketlerini bugün itibariyle gerçekleştirdi. Despek bilgisayar Datagate'e göre biraz daha sert bir şekilde yukarıya doğru hareket ettiğini gördük. Datagate bilgisayarın ise seans sonuna doğru bir atak yaparak 29 TL'nin üzerinde kapattığını gözlemledik. Evet, Senepam hisse senedine baktığımız vakit 93.95 TL'den günü başladığı gibi kapattığını gözlemledik. Son günlere nazaran da hacminin düşük seviyelerde olduğunu gördük. 130. gün çarşamba günü hisse senedi alış emirlerimiz Senepam hisse senedi 16 adet alış emrimiz bugün gerçekleşti. 94 TL'den 130. gün portföy özetine baktığımız vakit portföyümüzün büyüklüğü 439.474 TL. Amacımız 1 milyon TL'lik hisse senedi sahibi olana kadar Videolar aracılığıyla analizlere devam etmek. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi fikrine, kendi planına göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.